Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile'de yeni bir mod geldi arkadaşlar. Onu oynayacağım şimdi. Yeni modu deneyeceğim. Ama ben aşağı atlamak istemiyorum. Üst atlayacağım arkadaşlar. Aşağı atlamayacağım ben. Şöyle üst atlamak için şöyle. Tamam. Şu an üste doğru gidiyoruz. Gittik. Şu an üstteyiz arkadaşlar. Şimdi evet. Evet, çok kişi var, çok kişi var, çok kişi var. Bir yer alıp oynamalıyım. Yat aşağı. Lan al şunu lan. Lan al şunu lan. Gitme. Of, çok iyi arkadaşlar şu an. Şimdi arkadaşlar burada. Önümde gelmiyor. Şuraya bir mayın. AK güzel oldu. Of, iki yere çok iyi. Mermiler falan. Şöyle UMP'yi aldık.
Şöyle arkadaşlar gidiyorum. Şu an çok iyi. Benim buradan acilen çıkmam lazım. Niye almıyor lan? Sis bombasını ne yapacağım burada? Burada sis bombası işe yaramaz. Aşağıda yarar. Yararsa tutulmuş falan filan çok zor olur. Tam da ayak sesi vardı ama. Şöyle. Ne oluyor oğlum, iki kişiler. Aha DBS var. Önümde. Arkadaşlar şu an çok fena bir... Nasıl ya? Ya abi. Biri arkadaydı da. Öbürünü görmedim. Çok şey gelmiş oyuna. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Ya yanlışlıkla AK'yle 3x takmışım. Lazer takacaktım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Power yok ya, oraya gitmeyeyim. Aşağımdaki prisona gidiyorum. Abi uçak da adam akıllı geçmiyor ki yani Toki Moki yapalım. Maalesef buraya atlıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Buradan güzel bir loot. Ya bunu bıçak sandım. Ne işe yaradığını arkadaşlar hiç bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu map'i çok iyi bilenler.
İki yelek ne güzel oldu. Para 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 paralar almam lazım. Şu an 5 param var. İnşallah buradan bir 15 parayla çıkmam lazım. Aha. Dur bir. Şunu at. Şunu al. Şöyle yap. Lazer al. Değiştir. Okey. Okey okey. Patlayıcı yok. Yok ya. Eskiden de vardı arkadaşlar. Ben hiç sevmem patlayıcı yok. Lan üste niye çıkıyorum atlayınca? <clears throat> Benzin bidonu. Şöyle. Aha. Şu arkadaşlar. Şu evet buldum. Ve bir lazer daha. Hololar at. 3x kalsın. Lazım olur. Adam yok mu oğlum burada? 2 kask. 3 yelek. M4'ümüz kaldı be. Çantamda olmasın da. Aha. <clears throat> Şu anda iyiyiz. 3 kaskımı da buldum. 3 çanta kaldı. Ay elhamdülillah. Şimdi arkadaşlar. Aha. Yok yok yok. DP yok. Onu bilmiyorum. Yerden aldığım. Öyle oynuyoruz. Şuraya çıkılıyor mu? Çıkılıyor doğru. Unuttum lan. Bundan bir tane daha alamıyorum. 3 çanta. Abi ne oluyor? Loot'um full oldu. Yelek kısmı full oldu. Bir tane daha yer var. Düşünsenize buradan da bir fişek. Üf. Yemin ederim var ya. Yok. Gidelim de uçma yok. Uçma olsaydı çok iyi olurdu ya. Of, 30 para çok iyi. Benim şu aşağıda market vardı evet.
Oyun biraz kastı ama adam mı geldi yoksa? Yok ya. Şu üçlü mü? Yok. Çürük motor. Kombinim kaç arkadaşlar? Kombinim nasıl? Tam gözükmüyor. Şuradan göstereyim ben size bak. Birinci olan. Birinci olan arkadaşlar. Birinci olan nasıl? Sadece o üstümdeki biraz kötü. Onu da inşallah değiştiririm ya. Onu değiştiririm. Bu motor çok kötü. Çok kötü. Markete şuradan gideceğiz. Biri mi var? Oha, önümde baygın vardı. Arkadaşlar önümde baygın vardı. Şaka lan, şunu alma alma. <clears throat> Önümde baygın vardı. Gitti. Biri vurdu. Kim olduğunu bilmiyorum. Çok değişik olay oldu. Az önce 6 saat 3x sonra da lazer at. Bir 30 daha şunu alalım. M4 çekelim. Şunu arkadaşlar. Deve alıyoruz. Deve gerek yok ya. Araba var. Şaşırtıcı. Ana. Ya DP ile ses verdin. Ne kadar pusucusun. İçeride uf. Çok iyi oldu bu arada loot içeride gözükmesi. Hayır, alma onu. Lan şunu alma alma.
Lan ben tava niye alayım abi, benim kılıcımı verin. Ha? O da öldü. Gidebiliriz. Oha, bunun rengi de değişmiş. Buggy'ye bak, buggy daha iyi. Dur bir şurada bir köşeye çık. Oha. Ya bu lootlar ne ya? Ha, bakmamışlar bu loot'a. Toki. Toki Toki. Arkadaşlar. Orada harbi o DP'li ses çıkartmasaydı ben onu alamazdım, giderdim. Çünkü niye uğraşayım bir kişiyle? Adam sesini verdi, hemen gittim ben de vurdum. Toki geldik bu arada. Ama Toki kastı. Toki vallahi kastı. Neyse. Kafalayalım da çok kastı. Ha, nerede? Aha. Girdi içeri. İki. Bunlar çiçek içi ya.
Biri binada, biri dışarıda. Benim buggy gitti ya. Gitti o ya. Oğlum benim buggy'mi niye alıyorsunuz lan? Lan benim buggy'mi niye alıyorsunuz oğlum? Gitti buggy ya. Nereye gideceğiz biz şimdi? Şaka gibi ya. Yemin ederim şaka gibi. Öf. Şu bot silahını ikisi de bende olan silahlar. Aha. Ne? Ne? Arkadaşlar ben kafamı içeri soktum. Bir de önemli anları izleyelim arkadaşlar. Ondan sonra videomuz bitiyor.
Açılırsa izleyeceğiz. Heh, burası. Yani burada 3 şey yapıyorum. İpiyle tarıyorum. Gelmiyor. 18 merminin içinde bir mermi kafasına ese gidiyor. Bu başka var mı? Var. Burada çıkıyorum arkadaşlar ben. Burada da vuruyorum. Başka yok herhalde. Başka da yok, evet. Arkadaşlar ya. Ödüllerim. 6 eleme hasar 1000. Evet arkadaşlar. Bugün biraz kötü başladık ama bugünkü videomuz da buydu. Zaten ben meyve anlamaya çalıştım bu maçta. Neredeyse bu 5-6. maçım. Tam anlamamıştım. Arkadaşlar bir de bu üstümdeki mor şey mi böyle iyi yoksa şöyle mi? Nerede? Şöyle mi? Bence o mor şeyle daha iyi ama siz bilirsiniz. Yorumlarda yazın. Ya da şöyle. Böyle değil ya. Şöyle. Evet, böyle olabilir bak. Ama ben şunu daha çok yakıştırdım arkadaşlar. Şu. Da bu değil ya, bu değil. Bak bu da olabilir. Başka da adam akıllı. Roçk. Yok ya. Şimdilik ben bunu takıyorum. Şu nasıl? Yok ya. Şu. Tamam, ben şimdilik bunu takıyorum arkadaşlar. Sonraki videolarda zaten yorumlara yazınca ben değiştirebilirim. Değiştirmeyebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.